Erdoğan ekonomide neyi deniyor? Son zamanlarda Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan faizlerin inmesi gerektiğini üstüne basa basa ifade ediyor. Dolar ile alakalı resmen çıkmasını istiyor. Hemen gerilmeyin. Eğer ki videoyu sonuna kadar dinlerseniz neden istediğini açıklayacağım. Japonya'da bir dolar yüz on üç nokta yetmiş iki yeni. Rusya'da bir dolar yetmiş dört nokta on yedi Rus rublesi. Bizim ülkemizin mantığına göre ekonomi dolara endeksli ise bu ülkelerin paralarının dolara karşılığı bizim ülkemizin dolara karşı değerine nazaran neredeyse ortalama on kat daha değersiz, öyle değil mi? O zaman bu ülkelerin batmış olması, hatta ekmek alamayacak halde olması lazım. Haksız mıyım? Oysa ki bu belirttiğim ülkeler şu anda dünya devleri arasında gösteriliyor. Peki nasıl oluyor da böyle zıt bir durum ortaya çıkıyor? İşte tam da Sayın Erdoğan ekonomide Japonya ve Rusya modelini uygulamaya çalışıyor. Kendi parasını dolar karşısında değersizleştirip ülkesinin parasının yurt dışına çıkmasının önüne geçerek yerli ekonomi modelini, diğer bir tabirle dolar pahalı olduğu için ham maddenin dışarıdan alınması yerine ülkemizde yapılmasını sağlamaya çalışıyor. Şu ana kadarki uyguladığı bu yerli ekonomi modelinde başarılı olduğu ve başaramadığı şeylere gelin kısaca bir göz atalım. Başarılı olduğu kısmı, ihracat rekorları kırılıyor ve ülkemize Avrupa'dan çok ciddi para akışı oluyor. Bunun da sebebi Avrupalı'nın da ülkemizde iş yapması, çünkü onların da işine geliyor. Kendi ülkesinde iki dolara yaptıracağı ürünü bizim ülkemizde bir dolara yaptırıyor. Bu ticaret tabii ki ülkemizdeki sanayicinin de işine geliyor. Mesela ekonomi okuyanlar az çok bilir. Bir ülkede dolar yükselirken doksan dokuzda olduğu gibi borsanın çökmesi, fabrikaların üretimi durdurması, maaşların ödenememesi, bankaların batması lazım, öyle değil mi? Ama bizde tam tersine borsa uçuyor. Fabrikalar adeta mal yetiştiremiyor. Galerilerde altı ay sonraya araba siparişleri bekliyor. Konutlar peynir ekmek gibi satılıyor. Çöken, batan bir şey yok. Dediğim gibi Sayın Erdoğan yeni bir ekonomi modeli deniyor. Amaç ithalatı azaltmak, yerli üretimi çoğaltmak. Pekala, bu süreçte başaramadığı şey ne oluyor?
Stokçuların fırsatçıların önüne geçememesi. Sanayiciler dış piyasaya sattığı malın fiyatını aynı şekilde iç piyasaya da yansıtmasının önüne geçilmediği için zamların da önüne geçilemiyor. Ve maalesef buna ek olarak fırsatçı bir toplum olmamız. Bir de Sayın Erdoğan şu piyasalardaki ve halktaki dolar korkusunu bir türlü engelleyemedi. Dünya sancılı bir sürece girdi. Tüm ülkelerde ekonomik ve psikolojik savaş ile ayakta kalma mücadelesi veriliyor. Türkiye'de bunun farkında ve yeni bir yerli ekonomi modeline geçtiği için sancılı süreçleri yaşıyor. Her doğum sancılı olur ve inanıyorum ki Sayın Erdoğan nasıl ki şimdiye kadar girdiği her savaşı kazandı ise Allah'ın izniyle bu savaşı da kazanacaktır. Hele ki iki bin yirmi üç yılından sonra kendi petrolümüzü, kendi doğalgazımızı, kendi yeraltı kaynaklarımızı ve kendi yerli aracımızı çıkarttıktan sonra Türkiye'nin karşısında duracak ülke kalmayacak. Bunu ben demiyorum. Amerika Başkanı Joe Biden diyor ve bu yüzden de Türkiye'nin üstüne benzin dökmek istiyor. Bu arada bir sitemimde AK Parti'deki başkan statüsünde ve vekil statüsünde olanları olacak. Benim gibi yine sosyal medyada tamamen gönüllü hizmet edenler var. Dilimizin döndüğünce insanlara bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Lütfen sizler de bu anlamda daha aktif olun ve insanları bilgilendirin. Sokağa çıkmaktan korkmayın diyorum. Evet, aç adamı doyurmak kolaydır da aç gözlü insanı doyurmak zordur. Bu ülkede hep toklar ağlıyor. Ülkenin en zengin semtlerine bakın. Hep C H P'liler oturur. Hep seçimi zengin semtlerde C H P'liler kazanır. Seçmeni hep zengin kesimdir ama en çok onlar ağlar. Aslında dertleri ekonomi değil. Geçmişten bugünümüze bakın. Ne kadar dindar lider varsa hepsine düşmandılar. Şimdi de İmam Hatipli bir lider başımızda diye Erdoğan'a düşmanlar. Vallahi sıkıldık artık. Şu battık, bittik, açız, dolar şu kadar, ayçiçek yağı bilmem ne kadar muhabbetinden. Ne ayda altı yüz T L verdiğimiz sigaradan. İçenler için ne akşamları içtiği biradan, rakıdan, ne diskodan, bardan, eğlence mekanlarından, ne kahvede okey elli bir oynamaktan, ne bir saç boyamaya sekiz yüz T L vermekten, ne en üst model telefon çıktığında kuyruğa girmekten, ne yirmi T L olan içecekli kafeleri doldurmaktan, ne yaz tatili, kış tatilinden, ne servis varken işe özel aracımızla gitmekten, ne toplu taşıma araçlarını kullanmak yerine tuvalete araba girse oraya bile özel aracımızla gitmekten. Yani demem o ki hiçbir lüksümüzden, zevkimizden vazgeçmedik.
Künefecide yarım saat sıra bekliyoruz. Masa boşalsın diye. Ülkemizde günde on milyon ekmek çöpe atılıyor. Rabbim bize çok bile veriyor. Aç kalmaktan bu kadar korkmayın. Allah rızka kefil ve Rabbim ne kadar rızık yazdıysa o kadarını yersin. Ne bir lokma fazla ne bir lokma az. Karı koca asgari ücretli bile çalışsa evine on bin lira para girecek. Az mı? Vallahi hepimiz olmuşuz dünyalık. Kimsenin bir vakit namazı kaçırdım diye üzüntüsünü görmedim. Dolar şu kadar oldu, yok battık, yok öldük, bittik. Gören de maaşı yatmıyor zannedecek. Vallahi sıkıldım bu muhabbetten. Başlayacağım dolara da, zeytinyağına da, bilmem neyine de. Ölmezsiniz açlıktan. Bu kadar korkmayın. Gökhan Ay Yıldız'ın güzel bir yazısını paylaştım sizlerle. Evet dostlar, açız diyenler açsın Siyer-i Nebi okusunlar. Peygamber Efendimizin hayatını okusun. Üç gün boyunca tek lokma yemediği halde asla şikayet etmezdi. Tek o mübarek değil, tüm sahabe aynı şekilde asla şikayet etmezlerdi. Soruyorum, bu ülkede bırakın üç günü, bir gün bile tek lokma yemeyen var mı? Asla yok. Herkes lüks yaşama o kadar alıştı ki sürekli bir çıta yükseğini istiyor. Doymuyor, yetinmiyor, şükretmiyor. Hele ki Z kuşağı dedikleri genç kuşak. Bunlar rahatlık ve bollukta doğup büyüdüğünden ve C H P yönetimi zamanındaki yaşanan rezaletleri ve milletin artık dip yapıp illallah ettiğini bilmediğinden ve özellikle TikTok gibi sosyal medya mecralarının bunları hipnoz edip orada gördükleri her şeyi sanki komut almış gibi yapmak için her türlü çabayı sarf edip ahlak, edep ve şükür nedir, din, İslam nedir bilmediğinden zannediyorlar ki Erdoğan'dan daha iyi yönetecek birisi var. Sorun burada genç kardeşler. Şu an Erdoğan'dan daha iyisi yok. Olsa emin olun ben de desteklerdim. Evet dostlar, hepiniz Allah'a emanet olun. Lütfen.